Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dağlarda mantar avındayız. Evet, gördüğünüz gibi yani bilmiyoruz zehirleme sağlam mı değil mi?
<laughs> Aynen.
Abi bakıyoruz ya, bir eğlence olsun. Heyecan yaratalım bak.
Çek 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 emmi oğlum.
Burada kardeşimizle, biraderimizle geldik. Cuma'yı kılıp buralardayız.
Aga tam burada fotoğraf çekilmiştik ha.
Burası mıydı lan? Oğlum biz ta nereye gelmişiz lan? Aa, suyun aktığı yer ya burası. Ta nereden girdik, ta nereden çıkıyoruz? Evet arkadaşlar. Bu video bir mantar av videosu değil. Şimdi göreceksiniz. Videomuzda birçok şey göstereceğiz ve Akhisar'ın gözdelerinden Çağlak'ını göstereceğiz şimdi arkadaşlar. Biz Çağlak'tayız. Çağlak'ın çamlarında arıyoruz.
Arkadaşlar bu da hani bir tane adam var ya. Böyle bir sıkıyor yüzüne pat diye bir şey geliyor. At boku gibi bir şey o mantardan. Bakın.
Yapma.
Bak. Yok bu ermemiş daha.
Evet. Neyse arkadaşlar, aşağıda Çağlak'tayken görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir de böyle mantarlar bulduk. Bunları da size çekeyim dedim.
Zehirli mi arkadaşlar bunlar?
Bilmiyoruz biz. <laughs> Çıktık ama.
Siz söyleyin, zehirli değilse biz buraya gelip her gün bunun ticaretini yapacağız.
Dur tut bakalım, ben bir fotoğrafını alayım onu. Bir de çevir. Tamam. Evet neyse arkadaşlar, o suya geldik. Şimdi ben size suyu göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir yer.
Oo,
Evet arkadaşlar, ben bu mantarı bir yerden tanıyorum. Bizim yediğimiz mantara benziyor bu. Bunu götürelim mi lan eve?
bilmiyorum abi.
İyi, neyse arkadaşlar.
Fotoğrafını çeksen bana atarsın bunu.
Dur lan, onun fotoğrafını çekmedim, dur gel.
Oğlum bu ne lan? Arabaşı fotoğrafı değil.
Aa bu değil bak.
Zehirli lan o.
Aha bu mantar.
Aga bu bize yediğim mantar gibi geldi bana da.
Gel gel. Bir de öbür türlü tut. Tamam.
Bana atarsın kanka.
Suyu göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Evet arkadaşlar, bunlar da makinalarımız. Efsane güzellikler. Öndeki çok güzel. <laughs>
Arkadaki daha güzel kardeşim.
Neyse. Ve suya az kaldı. Şimdi orayı göstereceğim size.
Arkadaşlar mantar avımıza devam edeceğiz. Sakın videodan.
Evet arkadaşlar. Buralar güneş görmediği için yağmurdan sonra, güneşten sonra çıkar diye biliyoruz mantar. Şu karşıdaki alana gideceğiz. Orası güzel güneş görüyor. Burası akşam görüyordur güneş ama gene bir deneyeceğiz. Şimdi suya doğru gidiyoruz. Suyun yanında tekrar mı başlatayım? Öyle yapayım. Çünkü fren sol eli tutmam lazım. Evet arkadaşlar, suya geldik. Su buradan gidiyor. Gittiği yerleri de çekeceğim. Ve böyle buralardan su akıyor. Şimdi biz karşıya, dediğimiz gibi karşıya gideceğiz. Oradan sonra buraya tekrar geliriz ve şu merdivenler falan var. Oraları çekerim arkadaşlar. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şu anda güneş oradan. Karşıya geçtik. Makinaları çektik buraya. Burası biraz yol üstü olduğundan kilitledik. Orada pek bir sıkıntı olmazdı. Kilitlerimizi yaptık ve durar durmaz bir mantar fark ettik arkadaşlar. Onu size gösterelim. Yani çok büyük bir mantar. Aa, biri telefon kılıfı atmış lan. Bak. Görüyorsunuz çok büyük. <laughs> Lan içinden bir şey fırlamasın şimdi. <laughs> Çok büyük mantarlar. Neyse biraz içeriye doğru gidelim. Ben size göstereceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu da Murat. Murat şimdi mantar arıyor. Artık ben çok yoruldum.
Arkadaşlar. Pazarda mantar alıyorsunuz. Görüyorsunuz fiyatı 30 milyon 50 milyon ne bu diyorsunuz ya. Gerçekten insanlar hakkını vererek kazanıyormuş o parayı. Biz burada onu anladık.
Bir tane mantar bile bulamadık arkadaşlar.
Bulduk ama zehirli yani.
Aynen.
Güzel bir oturacak yer vardı.
Şöyle gidelim arkadaşlar.
Oraya gidecektik.
Azıcık oturalım ya. Evet arkadaşlar.
Ya dediğim yer otururuz.
Oo arkadaşlar mantar buldum. Ama yine aynı mantardan ya.
Ha. Aynısı mı? Aynısı. Biri basmış geçmiş zaten üstüne baksana.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar.
Alengirli kişiler.
Mantar. Aga bu tarafa doğru mu gitsek ki? Oraya gidelim kanka.
Hadi gidelim.
Şarjı bizim o tarafta ya.
Ver telefon da bir şey yapayım diyelim. Neyse arkadaşlar.
Ne tarafa doğru?
Parmağını çek, parmağını çek. Ha. Evet arkadaşlar görüyorsunuz dağlarda mantar avındayız. Ömer Erbay lütfen kızma, senin kazağını giydim. <laughs> Hava çok soğuk, yapacak yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, güneş nasıl vuruyor? Evet arkadaşlar. Biz mantar bulduk mu videoya devam.
Evet gençler. Biraz bir dinlenelim dedik. Oturacak bir yer bulduk. Evet arkadaşlar videomuz devam ediyor. Neyse şöyle bir yere geldik. Valla buralarda bir şeyler yapmışlar. Böyle burada şeyler var. Biz mantar arıyoruz. Şöyle çekelim ortalığı.
Aga oradaki mantarlar zehirsiz zannediyorum. Toplasak mı ya?
Neredekinde? Karşıdaki karşıda oğlum. Biz buraya güneş görüyor dedik. Daha çok mantar var dedik. Burada hiç mantar yok lan.
Oo aga bak burada kesin mantar vardır. Aga burası dümdüz lan.
Evet arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere çıktık. Sabahtan beri rampa çıkıyoruz yani.
Ama artık rampa çıkmak artık.
Böyle düzlük bir yer varmış galiba, Kemal öyle diyor. Şöyle oraları. Ne?
Yol var yol.
Yol mu var?
Şöyle cidden.
Ne yol lan burada bu? Çağlağa gidiyordur oğlum bu yol.
Aga şuraya çıkamıyorum bak, burada mantar olabilir.
Evet arkadaşlar yol denk geldi. Ama aga baksana buradan kepçe makinesi inmiş. Ona benziyor. Oo aga burada bir fotoğraf çekilmez mi be? <laughs> Aga burada efsane fotoğraf. Neyse biz fotoğrafları çekelim, görüşürüz.